Game.
User left your channel.
I think no more game.
Thanks for game, boys.
Yes, yeah, good night.
Good night, good night.
User disconnected from your channel.
Maybe we can get one more game, man. Ya kamera güzelmiş, tamam. Alkol kullanmam oğlum ben. Şaka yaptım size. <laughs> F P L'de normal bir maç kaybettiğinde modun düşüyor. Modum düşmüyor da sadece geriliyorum. Neden geriliyorum? Good night Taps. Daha maç yok gibi gözüküyor. dört kişi hatta iki kişi, kimse yok. Kanka tripodun alt kısmındaki yer birbirine oturmuyor. O yüzden bu yeni nesil bir kameraymış. Logitech'in son çıkan kamerasından getirdiler dört beş tane. O yüzden. Aynen biz yanıyoruz bu aralar ya. Yanıyoruz, biraz yanıyoruz. Loba'dan gidip özür diledim ya. Biraz ona haksızlık ettim. Haksızlık aslında etmekten değil de çok garip bir şekilde olmayacak bir şekilde o kadar sert tavırını falan gereksizdi. Garip gözden maç amına koyayım on altı dört falan olmuş maç yani. Saçma sapan konuşuyor. Ne gereği var amına koyayım. Benim de yapmış olduğum şey gereksizdi. Fakat iki defa söyledim, duymadı amına koyayım. Dediğimi de yapmadı. Ona tilt oldum sadece. Ama fark etmez. Çok da uzatılacak bir konu değil. Yazdım ya, Instagram'dan yazdım ona özür dilerim falan diye. Sonra konuştuk biraz falan. Ondan sonra bayağı ağır tilt olmuş falan. <laughs> Ne gereği var amına koyayım bu kadar çok tilt olmaya ya. Ee, analiz gelir mi derken Vitality N I P maçı var yarın öğlen birde. O yüzden bir analiz yapılacak bir analiz yok. Çünkü iki takım da iyi. N I P'de biraz çıkış var gibi. O yüzden her şey olabilir. Çünkü Vitality'de şu an altıncı oyuncu olayı falan filan var ya. Onların da böyle içinde belki bir takım içinde garip garip bir şeyler oluşmuş olabilir. O yüzden belki de kazanamayabilirler. Çünkü böyle şeyler çok oluyor takımdan iç- içlerinde.
Alkol kullanma adamsın, kuru devam. Yok, ben alkol kullanmıyorum. Hele hele maç yaparken falan öyle şeyler yapmam ben yani. Kendim bilirim, disiplinliyim de. Vitality en son yaptığımızda yenmiştik. Vitality ile gene tekrardan oynamak isterim. N I P'de de en son oynadığımızda onlara kaybetmiştik. Onları da oynayabiliriz. İki takım da iyi bayağı. N I P yükselişe demedim. Yani son dönemlerde iyi gibiler. Baktım maçlarına birazcık. Fena değiller. Kaybetseler de aslında iyi, iyi gibilerdi. İyi gözüküyorlardı. Kanka burası ev değil. Alt katta bizim takım olarak oynadığımız bir alan. Birazcık sohbet edelim. Ben de kaçayım çünkü saat biraz geç oldu. Son maçta onda da dedim açayım biraz takılayım. Sonra kaçarım dedim. Turnuvayı kazanacak mıyız? Umuyorum. Umuyorum. Um- umuyorum kazanırız. Elimden gelen her şeyi yapacağım kazanmak için. Takım arkadaşlarım da öyle. Astralis finalde gelirse. Hmm. Ali ne yazmışsınız? Maçta neler ya- yanlış, neler doğru yaptınız? Onun analizi. Ya aslında bugünkü maçtaki şeyi ya açmam çünkü çoğu şeyden şu ana kadar benim kendi takımımda oynadığım şeyleri açmadım. Herhangi bir yorum da yapmadım. Şimdi yorum yaparım. Takım arkadaşlarımdan biri yanlış anlar ya da bir sıkıntı olur falan. İnsanların kalbini kırmaya da gerek yok. Yakınlarımın kalbini kırmaya gerek yok yani. Inferno neden kaybettik? Inferno'da birkaç tane eco round kaybettik. O yüzden sıkıntı oldu bayağı. Aslında Overpass'in maçın başında da iki tane eco kaybetmiştik. Fakat daha iyi, mental olarak daha iyiydik. Daha rahattık. O yüzden kazandık. O karşı takımın da Overpass'ini, yani nasıl söyleyeyim size, karşı takımın G iki'nin Overpass oynamadığını çok iyi biliyorduk.
O yüzden iyi. İyi oldu bayağı. E S T Cloud dokuz bence çok iyi bir beşinci oyuncu bulmuşlar. Eğer Astrasek gibi performans verirse o takımda da gerçekten bayağı iyi şeyler yapabilirler Cloud dokuzda. Kral bu no-scope'ları çalışıyor mu? <laughs> Aslında çalışmıyorum biliyor musun? Çünkü önceden ben A P oynuyordum bir dönem. C S G O'da değil fakat bir altıda bir dönem oynamıştım. bir beşte bir dönem oynamıştım. A P nasıl olduğunu biliyorum. İyi kullanıyorum zaten A P'yi kendimde aldığım zaman elime. Kötü değilim o kadar çok A P ile. Biraz fazla no-scope'lar gördünüz bu, bu turnuvada iki tane no-scope attım. <laughs> Yok, ben hiç kullanmadım o aim training olaylarında falan ya. Aim training modu falan. Ben full deathmatch oynadım. Gerçi bir dönem oynuyordum bir on dakika yirmi dakika falan bu yuvarlak topları bulun- vurulan bir tane map var. Aim aim dediğin yerde aslında aim training mi ne onlardan falan oynadım ama çok değil. Böyle hani on dakika falan açıyordum bazen oynuyordum falan. Aslında güzel yardım ed- edili- ediyor yani. Evet ya, Kenes Dusty ile sürekli bir de One Way Smoke attı. Aynen öyle, gördük onu biz de. Yani ilk defa gördük. Biraz şaşırdık ama ona maçtan sonra bakacağız dedik. Muhtemelen yarın sabah öğlen falan bakacağız inşallah. Kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yarın belki yine geç saatler açabiliyorum. Çünkü erken saatlerde takım arkadaşlarım yanımda oluyor çoğunlukla. Onların yanlarında ha, yapamıyorum maalesef.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.